Yani o günü dün gibi hatırlıyorum derler ya, evet dün gibi hatırlıyorum, Başbakanlık muhabirliği yapıyordum ve işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanlığı seçimini takip ettik. Birinci tur yapıldı. İşte o üç yüz altmış yedi tartışmalarının gölgesinde yapıldı. Hemen o gün itibariyle üç yüz altmış yedi başvurusu yaptı Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne ve onun sonucu da beklenirken bir gece yarısı bir bildiri Genelkurmay'ın internet sitesine konuldu. E-muhtıra olarak tarihe geçen. İşte orada bir takım işte laiklik kaygıları, bir takım tipik söylemler. Orada temel aslında o bildirinin temeli tamamı biz AK Parti'ye Cumhurbaşkanı seçtirmeyiz idi. E, tabii buna e, ne denileceği, ne, ne yapılacağı e, merak konusuydu o günlerde. Çünkü hani evet e, bir takım uyarılar, bir takım e, size yaptırmayızlar, e, işte Cumhuriyet mitingleri o dönemde sürekli yapılıyordu. E, çok net hatırlıyorum. Hatta çoğunu da muhabir olarak takip ettim. E, ve orada e, temel e, veri biz AK Parti'ye Cumhurbaşkanı seçtirmeyiz. AK Parti Cumhurbaşkanı seçemez. İşte e, eşi başörtülü olan biri e, başkomutan olamaz gibi bir itiraz vardı. O günlerde sürekli dillendirilen bir itirazdı. E, ama milletin verdiği karara, milletin verdiği oya sahip çıkma anlayışında AK Parti koruyacağını sürekli ifade ediyordu. Ve en büyük sınama ilk sınamalardan biri olarak görülebilir. Çünkü sonrasında devamları da geldi. Fiili darbe girişimine kadar vardı. Mesela hatırlanacağı üzere on beş Temmuz'a kadar vardı mesele. Ama orada ortaya konulan karşı duruş Türkiye'de siyasetin dokusunu ve doğasını değiştirdi. Çünkü orada net bir şekilde o basın toplantısında da vardım. O basın toplantısında çok net hatırlıyorum. Cemil Çiçek geldi, ne diyecek diye herkes merakla bekliyordu. Hükümet sözcüsüydü Cemil Çiçek ve çıktı. E, tabii e, bir e, Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı. O toplantı sonrası çıktı, açıklama yaptı ve Genelkurmay Başkanı Başbakan'a karşı sorumludur dedi. Dolayısıyla bu tip şeyleri Başbakan'a, yani Başbakan Genelkurmay Başkanı'nın amiridir diyerek aslında orada askere bu anlamda bu işlere karışmaması gerektiğine dair çok net bir karşı duruş geldi. Tabii Anayasa Mahkemesi eliyle hatırlanacağı üzere o üç yüz altmış yedi krizleri yaşandı sonrasında. Ee, anayasada olmamasına rağmen bir üç yüz altmış yedi garabeti oluşturuldu. İşte mecliste Cumhurbaşkanı seçebilmek için üç yüz altmış yedi vekilin e, orada olması gerekir gibi bir karar ortaya çıktı ki hatırlanacağı üzere Cumhuriyet Halk Partisi e, milletin e, iradesini temsil etmek için seçildiği meclise girmemişti.
Meclis sıralarını boş bırakmıştı. O, o dönemde iki parti meclisteydi. AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi meclis sıralarında olmadığı için üç yüz altmış yedi vekil o anda seçimde bulunamamıştı. Ama anayasa ve iç tüzük seçime kaç vekilin orada bulunup bulunmadığına değil, oy sayısına göre karar veriyordu. İlk turda üç yüz altmış yedi, ikinci turda üç yüz altmış yedi, son turda da salt çoğunlukla Cumhurbaşkanı seçiliyordu. Ama böyle bir garabet karar Anayasa Mahkemesi'nden çıktı ve biz size Cumhurbaşkanı seçtirmeyiz denildi aslında. Hem işte asker boyutuyla hem yargı boyutuyla. Orada yine o grup toplantısını çok net hatırlıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan o zaman başbakandı. AK Parti grup toplantısında çıktı ve hodri meydan dedi. O zaman millete gidiyoruz. Milletin onayına başvuracağız dedi ve e, her zaman olduğu gibi e, milletin sözünün üstünde bir söz, milletin gücünün üstünde bir güç tanımıyoruz vurgusunu orada da ilk e, belki ilk kez, daha öncesinde de tabii ki çokça yapmıştı ama en etkili şekilde ilk kez orada yirmi yedi Nisan muhtırasına karşı e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün o zaman başbakandı. E, Başbakan olarak net bir şekilde ortaya koydu. Hodri meydan dedi, millete gidiyoruz. Ve işte o zaman da işte meydanlar AK Parti'yi desteklemiyor, işte meydanlar halk AK Parti'ye karşı, AK Parti'ye sandıkta dersini verecek, AK Parti'yi iktidardan indirecek gibi söylemler Cumhuriyet Halk Partisi'nde vardı. Çok net hatırlıyorum. İşte tablonun değişeceğini meydanlar gösteriyor gibi bir takım söylemler vardı. Tıpkı bugün olduğu gibi benzer söylemler de o zaman da ortaya konulmuştu. Ama millet çok net bir karar verdi. AK Parti yeniden yüzde kırk altı nokta altı oyla o seçimde tek başına iktidara getirdi. Ve iki partili meclisi üç partiliye çıkardı. Milliyetçi Hareket Partisi de barajı geçerek e, meclise dahil oldu. Yeniden Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. Cumhurbaşkanlığı seçimi adayları oldu. Oyunu bozan hamle E, Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelmişti. Hatırlanacağı üzere o yıllarda. E, yine Cumhuriyet Halk Partisi meclisi boykot ederek meclise girmemişti, oylamalara katılmamıştı. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin katılmasıyla birlikte o üç yüz altmış yedi garabetini e, bir şekilde aşıldı ve o zaman işte Abdullah Gül e, Cumhurbaşkanı seçildi üçüncü turda. Dolayısıyla e, çok önemli bir e, kırılma noktasıdır Türkiye demokrasi tarihinde. Çünkü darbeler e, döneminin kapandığını gösteren net bir göstergedir. Ve milletin darbelere karşı dik durduğunu gösteren, milletin temsilcilerinin de dik durduğunu gösteren çok önemli bir süreçtir. yirmi yedi Nisan bir kırılma noktasıdır. bin dokuz yüz altmıştan bu yana işte yirmi yedi Mayıslar, on iki Eylüller, on iki Martlar görmüş Türkiye'de yirmi yedi Nisan artık sözde, kararda milletindir noktasında verilen En önemli mesajdır. Biz bunu sonrasında on beş Temmuz'da da gördük, sonrasında başka denemelerde de gördük. Hepsinde milletin gücünün üstünde bir güç tanımıyoruz vurgusuyla ortaya çıkıldı. Bugün de yine milletin gücünün üstünde bir güç tanımıyoruz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yine milletin onayına, milletin desteğine talip. Milletin vereceği karara da herkes saygı duyacak.